Geçtiğimiz yıl en çok etkileşim alan görsel çalışmalarımız. 5. sırada Kurban Kesmenin 7 Faydası çalışması yer alıyor. 4. sırada önemli gün ve gecelerin yer aldığı 3 Aylar takvimi. 3'te gönül dostumuz, mürebbimiz Mahmut Esat Coşan hocamıza ait Mevlid Kandili'nde yapılacak olan maddeler. 2. sırada Muharrem ayının 10. gününe özel hazırlanan İlk Sözleşmeni Hatırla. Ve 1. sırada en çok etkileşim alan görselimiz Muharrem Nureddin Coşan hocamızın Kur'an ve Sünnet varlık sebebimiz aldığımız nefestir, tekelleşmez mesajı Kur'an ve Sünnet.